Evet. Aracımız 2020 model Egea 1.4 Urban Plus. Cam kaldırma modülü taktım. Şimdi onu deneyeceğim. Şimdi açmayı deniyorum. Kumanda tuşuna iki kere bastığımızda açma tuşuna camları indiriyor. Kapatmak için tekrar kumanda tuşuna iki kere basıyorum. Evet, kapatıyor.
Ben de çek.
Çekeyim Fevzi abi. <laughs> Şimdi tekrar açalım. Yarıda durdurmak için mesela iki kere basıp tam yarıdayken açma tuşuna basarsak camlar yarıda duruyor. Şimdi açmaya bastım. Geç kaldım basmak için. Tekrar deneyelim. Çok peş peşe yapınca da merkezi kilit kendini korumaya aldığı için şey oluyor da. Tekrar deniyorum. Kapatıyorum. Şurada açma tuşuna bastım ve yarıda durdurdum. Evet. Start Stop Sakarya. Murat abiye teşekkür ederim. Ondan aldım modülü. Görüşürüz. İyi günler.